Yaş ilerledikçe eskisi gibi güçlü hissetmediğinizi, hatta bir zamanlar kolaylıkla yaptığınız günlük işlerin bile giderek zorlaştığını fark ettiniz mi? Hiç belki marketten alışveriş torbalarını taşımak, merdiven çıkmak ya da sadece sandalyeden kalkmak bile önceden hiç olmadığı kadar çaba gerektiriyor. Bu durum, sadece yaşlanıyorum diye düşündüğünüz, ancak aslında çoğu zaman önlenebilir ve hatta geri döndürülebilir bir kas kaybı sorununa işaret ediyor olabilir. Kaslarımız vücudumuzun motorudur. Sadece hareket etmemizi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda metabolizmamızdan dengeye, düşmeleri önlemeye kadar birçok hayati fonksiyonda kilit rol oynar. Onları kaybettiğimizde yaşam kalitemizden bağımsızlığımıza kadar her şey etkilenir. Kas kaybının hızlanması, yani bilimsel adıyla sarkopeni, İlerleyen yaşla birlikte ne yazık ki sıkça karşılaşılan bir gerçek. Ama bu, kaderimiz olmak zorunda değil. Hatta çoğu insanın bilmediği. Sabah kahvenize ekleyebileceğiniz basit bir şeyle bile kas sağlığınızı destekleyebilir. Güç kaybının önüne geçebilir ve daha enerjik bir yaşlılık sürebilirsiniz. Bu videoda sarkopeninin ne olduğunu, neden kas kaybı yaşadığımızı ve en önemlisi, kaslarınızı yeniden inşa etmenize yardımcı olacak, günlük hayatınıza kolayca adapte edebileceğiniz basit alışkanlıkları ve besinleri detaylıca inceleyeceğiz. Ve evet, o çok merak ettiğiniz kahve sırrını da sizlerle paylaşacağım. Sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki, bu kas kaybı yani sarkopeni tam olarak ne anlama geliyor? Ve neden hepimizi bu kadar etkiliyor aslında sarkopeni? Sadece güçsüz hissetmekten çok daha fazlası. Vücudumuzdaki kas kütlesinin ve kas gücünün yaşla birlikte azalması durumudur. kırklı yaşlardan itibaren kas kaybetmeye başlarız. Ve bu süreç özellikle altmış yaşından sonra hızlanır. Kaslarımızın azalması sadece fiziksel olarak zorlanmamıza yol açmakla kalmaz, düşme riskimizi artırır. Kemik yoğunluğumuzu etkiler, metabolizmamızı yavaşlatır ve hatta bağışıklık sistemimizi bile zayıflatabilir. Düşünün, basit bir kapı kolunu çevirmek, bir kavanozun kapağını açmak ya da torunlarınızla oyun oynamak bile zorlaştığında. Hayat ne kadar değişir, değil mi? İşte bu yüzden kas sağlığımızı korumak, yaş alırken bağımsızlığımızı ve yaşam kalitemizi sürdürmek için kritik bir öneme sahip.
Bu sorunla mücadele etmenin ilk ve en temel adımı, vücudumuza doğru yapı taşlarını sağlamakla başlar protein. Kasların temel yapı taşı proteindir. Maalesef yaşlandıkça vücudumuz proteinleri eskisi gibi etkili kullanamaz hale gelir. Bu da genç yaşlarımızda olduğu kadar protein alsak bile kaslarımızın yeterince beslenemediği anlamına gelir. O yüzden altmış yaş ve üzeri için protein alımını artırmak, kas kaybını durdurmanın ve yeni kas inşa etmenin altın kuralıdır. Birçok insan, benim yaşımda ne kadar protein alsam fark etmez ya da zaten yeterince yiyorumdur diye düşünebilir. Ancak araştırmalar gösteriyor ki, yaşlı yetişkinlerin kas kütlelerini korumak için gençlere göre daha fazla proteine ihtiyaç duydukları ortaya konmuştur. Peki, ne kadar protein almalıyız? Genel bir kılavuz olarak, her kilogram vücut ağırlığınız başına ortalama bir ila bir nokta iki gram protein hedefleyebilirsiniz. Yani eğer yetmiş kiloysanız, günde yaklaşık yetmiş ila seksen dört gram protein almanız faydalı olacaktır. Bu size çok gelebilir. Ama düşündüğünüzde hiç de zor değil. Peki, bu proteini nereden alacağız? Bizim mutfağımız protein açısından oldukça zengin seçeneklere sahip. Mesela, sabah kahvaltılarınızda haşlanmış yumurta, peynir ve yoğurt harika protein kaynaklarıdır. Öğle ve akşam yemeklerinizde ızgara tavuk veya balık. Kırmızı et daha az sıklıkta ama kaliteli bir kaynak olarak. Mercimek, nohut gibi baklagiller bol bol protein sağlar. Bir porsiyon tavuk göğsü yaklaşık otuz gram. Bir kase yoğurt on on beş gram. Bir avuç mercimek yemeği de önemli miktarda protein içerir. Önemli olan, proteini sadece akşam yemeğinde değil, gün içine yaymaktır. Yani kahvaltıda da, öğle yemeğinde de, hatta ara öğünlerinizde de protein içeren gıdalar tüketmeye özen gösterin. Mesela, öğleden sonra canınız bir şeyler çektiğinde, bisküvi yerine bir avuç çiğ badem veya biraz yoğurt tercih edebilirsiniz. Bu basit değişiklikler, kaslarınızın gün boyu sürekli olarak beslenmesini sağlar. Düşünün bir kere, yıllardır süregelen alışkanlıklarımız var. Birçoğumuzun kahvaltı tabağı ekmek ve zeytinden ibaret olabiliyor. Ama küçük bir dokunuşla, bir haşlanmış yumurta veya bir dilim az tuzlu lor peyniri ekleyerek bile kas sağlığınız için büyük bir adım atmış olursunuz. Bir gün ben de kaslarımın eskisi kadar güçlü olmadığını fark ettiğimde, ilk işim her öğünümde daha fazla protein olduğundan emin olmak oldu. Eskiden kahvaltıda sadece peynir ekmek yerken, şimdi mutlaka yumurta veya bir kase yoğurt ekliyorum. Öğle yemeklerinde etli sebze yemeklerine ya da baklagillere ağırlık veriyorum. Bu küçücük değişimler bile kendimi çok daha enerjik hissetmemi sağladı. Unutmayın, kaslarımızı inşa eden yapı taşları ne kadar kaliteli olursa, kaslarımız da o kadar güçlü ve dayanıklı olur. Şimdi, kaslarımızı bu kadar iyi beslemeye başladıktan sonra, bir sonraki adımda onları kullanmak, değil mi? Evet, doğru beslenmek harika bir başlangıç. Ama kaslarınızı gerçekten güçlendirmek için onları kullanmanız, zorlamanız gerekir. İşte burada ikinci kritik alışkanlık devreye giriyor, düzenli hareket ve direnç egzersizleri. Birçoğumuz benim yaşımda ağırlık mı kaldıracağım diye düşünebiliriz. Kesinlikle hayır, profesyonel bir vücut geliştirmeci olmanıza gerek yok. Direnç egzersizleri dediğimizde aklınıza spor salonundaki ağır aletler gelmesin. Kendi vücut ağırlığınızı kullanarak veya hafif direnç bantlarıyla yapabileceğiniz basit hareketler bile kaslarınız için harikalar yaratabilir. Mesela oturduğunuz sandalyeden kalkıp oturma egzersizi bacak kaslarınızı güçlendirmek için mükemmeldir. Günde on on beş tekrarla başlayıp zamanla artırabilirsiniz ya da bir duvara karşı şınav çekmek, kol ve göğüs kaslarınızı çalıştırmanın kolay bir yoludur. Küçük su şişeleri veya market poşetleri bile hafif dumbbell yerine kullanılabilir. Kollarınızı yanlara doğru açıp kapatarak veya yukarı kaldırıp indirerek omuz ve kol kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Unutmayın, önemli olan düzenli olmaktır. Haftada iki üç gün, on beş yirmi dakikalık basit egzersizler bile kaslarınızın yeniden uyarılmasını ve büyümesini sağlayabilir. Yürüyüş elbette çok faydalıdır ve kalp sağlığımız için önemlidir. Ama kas kütlesi için yeterli direnci sağlamaz. Kaslarımızın büyümesi ve güçlenmesi için onlara hafif bir zorlama hissi vermemiz gerekiyor. Bir komşum vardı. Diz ağrıları yüzünden yürümekte bile zorlanıyordu. Onu basit sandalyeden kalkıp oturma hareketleriyle başlamaya ikna ettim.
İlk başta çok zorlandı. Ama düzenli yaptıkça her gün birer ikişer artırdı. Birkaç ay sonra sadece daha rahat yürümekle kalmadı. Aynı zamanda torunlarıyla bahçede daha aktif oynayabildiğini söyledi. O küçücük adımlar onun için büyük bir değişim yaratmıştı. Şimdi gelelim üçüncü önemli alışkanlığa: kaliteli uyku. Uyku, genellikle hafife aldığımız ama kas gelişimi ve onarımı için hayati öneme sahip bir süreçtir. Biz uyurken vücudumuz kasları onaran ve inşa eden büyüme hormonu gibi önemli hormonları salgılar. Yetersiz veya kalitesiz uyku bu sürecin aksamasına neden olur ve kas kaybını hızlandırabilir. Çoğu yaşlı yetişkin uyku sorunları yaşadığını dile getiriyor. Geceleri sık sık uyanmak, uykuya dalmakta zorlanmak ya da sabah yorgun uyanmak gibi sorunlar kaslarımızın yenilenmesini engeller. Peki ne yapabiliriz öncelikle? Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışmak. Vücudunuzun biyolojik ritmini düzenlemenize yardımcı olur. Yatak odanızın karanlık, sessiz ve serin olmasına özen gösterin. Yatmadan en az bir saat önce ekranlardan telefon, tablet, televizyon uzak durmak da uyku kalitenizi artıracaktır. Akşam yemeğini yatmadan çok önce yemek ve ağır yiyeceklerden kaçınmak da rahat bir uyku için önemlidir. Biliyorum, bunlar küçük şeyler gibi görünebilir ama vücudumuzun kendini tamir etmesi ve kaslarımızın büyümesi için dinlenmeye ihtiyacı var. Kaliteli bir uyku, gün içinde kendinizi daha enerjik hissetmenizi de sağlar. Bu da o direnç egzersizlerini yapma motivasyonunuzu artırır. Son olarak, dördüncü alışkanlık, kas fonksiyonu için göz ardı edilmemesi gereken bir vitamin D vitamini. D vitamini sadece kemik sağlığımız için değil, aynı zamanda kas gücümüz ve fonksiyonumuz için de kritik bir rol oynar. Yeterli D vitamini seviyeleri olmadan kaslarımız optimal şekilde çalışamaz ve güçsüzleşme riski artar. Güneşli bir ülke olmamıza rağmen. Yaş ilerledikçe ciltteki D vitamini sentezi azalır ve pek çoğumuzda D vitamini eksikliği görülür. D vitaminini güneşten alabiliriz. Haftada birkaç kez. Yüzümüz ve kollarımız açıkta kalacak şekilde on beş yirmi dakika güneşlenmek faydalıdır. Ancak kış aylarında veya yeterince güneşe çıkamayanlar için.
D vitamini içeren besinler de önemlidir. Yağlı balıklar, somon, uskumru gibi ve D vitamini takviyeli süt ürünleri bunlara örnektir. Doktorunuza danışarak D vitamini takviyesi almak da eksikliği gidermenin güvenli ve etkili bir yoludur. Kan değerlerinizi kontrol ettirerek doktorunuzun önerdiği dozda takviye kullanmak, kaslarınızın ve genel sağlığınızın güçlü kalmasına yardımcı olur. Tüm bu adımlar: protein alımı, düzenli hareket, kaliteli uyku ve D vitamini takviyesi, kas sağlığınızı destekleyen bütüncül bir yaklaşımdır. Şimdi, tüm bunlar güzel de, ya o sabah kahvenize ekleyeceğiniz o şaşırtıcı sır neydi? Evet, geldik o çok merak ettiğiniz kahve sırrına, sabah kahvenizin içine ekleyeceğiniz o şaşırtıcı ve etkili şey, kolajen peptitleridir. Kolajen mi dediğinizi duyar gibiyim. Çoğumuz kolajeni cilt güzelliği, saç ve tırnak sağlığı ile ilişkilendiririz. Ancak kolajen aslında vücudumuzdaki en bol bulunan proteindir ve sadece cildimizde değil, kaslarımızda, bağ dokularımızda, tendonlarımızda ve eklemlerimizde de hayati bir rol oynar. Kolajen peptitleri, kolajenin daha küçük, kolay sindirilebilir parçalarıdır. Kahvenizin içine eklediğinizde sıcaklıkla kolayca çözünür ve tadını değiştirmeden size ekstra protein ve önemli amino asitler sağlar. Özellikle glisin, prolin ve hidroksiprolin gibi amino asitler açısından zengin olan kolajen peptitleri, kas protein sentezine katkıda bulunabilir ve kasların onarım sürecini destekleyebilir. Nasıl mı kullanacaksınız? Çok basit. Sabah kahvenizi hazırlarken içine bir ölçek, genellikle on yirmi gram arası kaliteli kolajen peptiti ekleyin. Bir kaşıkla karıştırın ve anında çözündüğünü göreceksiniz. Nötr bir tadı olduğu için kahvenizin lezzetini bozmaz. Bu sayede güne daha fazla proteinle başlamış ve kaslarınızın ihtiyaç duyduğu yapı taşlarını erkenden sağlamış olursunuz. Özellikle sabahları kahvaltıda yeterince protein almakta zorlananlar veya ek bir destek arayanlar için bu inanılmaz, pratik ve etkili bir çözümdür. Ayrıca kolajenin eklem sağlığına olan faydaları da düşünüldüğünde, yaş ilerledikçe daha da önem kazanan eklem ağrıları ve rahatsızlıkları için de dolaylı yoldan destek sağlayabilir.
Güçlü kaslar, eklemler üzerindeki yükü azaltarak onların daha iyi korunmasına da yardımcı olur. Unutmayın, bu tek başına bir sihirli değnek değil ama düzenli protein alımı, direnç egzersizleri, yeterli uyku ve D vitamini ile birleştiğinde kas sağlığınızı desteklemede ve sarkopeni ile mücadelede çok güçlü bir araç haline gelir. Sabah kahveniz sadece uyanmanızı sağlayan bir içecek olmaktan çıkıp, aynı zamanda kaslarınızı besleyen ve güçlendiren bir destekleyiciye dönüşebilir. Gördüğünüz gibi, sarkopeniyle savaşmak sadece tek bir şeyle ilgili değil. Bu bir yaşam tarzı meselesi, kaslarınızı kaybetmek yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olmak zorunda değil. Bugün konuştuğumuz gibi doğru beslenme alışkanlıkları, özellikle yeterli protein alımı, düzenli ve basit direnç egzersizleri, kaliteli uyku ve yeterli D vitamini seviyesi gibi küçük ama tutarlı adımlarla kaslarınızı koruyabilir ve hatta yeniden inşa edebilirsiniz. Ve evet, sabah kahvenize ekleyeceğiniz o basit kolajen peptitleri bile kas sağlığınız için attığınız adımları güçlendirebilir. Düşünün, her sabah keyifle içtiğiniz kahveniz aynı zamanda kaslarınızı besleyen bir iksir haline geliyor. Bu, hayatınıza kolayca adapte edebileceğiniz, sürdürülebilir bir alışkanlık. Unutmayın, küçük değişiklikler bile sağlığınızda ve mutluluğunuzda büyük farklar yaratabilir. Her bir adım sizi daha bağımsız, daha enerjik ve daha güçlü bir yaşlılığa taşıyacaktır. Bugün öğrendiğiniz bu bilgilerden hangisini uygulamaya başlayacaksınız? Belki kahvenize kolajen eklemeye, belki de günde beş dakika sandalyeden kalkıp oturma egzersizi yapmaya deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Belki de siz zaten kahvenize başka bir şey ekliyorsunuzdur veya kaslarınızı güçlendirmek için kendi sırlarınız vardır. Yorumlarda bizimle konuşmaktan çekinmeyin. Fikirleriniz ve deneyimleriniz başkalarına da ilham verebilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla değerli içeriği kaçırmazsınız ve bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Güçlü kalın. Sağlıklı kalın.